Evet, öncelikle size manzarayı gösterelim.
Açık mı yapıyorsun
Hakan hocam dip oltası ile avlanıyor. Caner'le ben de at çekle levrekleri kandıracağız. Sahtemiz kendi el yapımımız. Şöyle gösterelim.
Adnan
Evet, bunları kendimiz yaptık. Şöyle nasıl balık aldığını göreceksiniz şimdi. Sazan da var burada ha.
Sahteyle de alabilirsin mesela.
Aynen.
Bak güzelim be.
Ama sahteyle vurduğu gibi ben iki kopar çünkü ip çok ince ya.
Aldım.
Evet, Caner aldı şu an bir tane balık. Oo, çok güzel. İyi kafa atıyor.
Bu çok yara almış. Çok yara aldığı için.
Evet, ben de aldım bir tane işte şu an. Oo, çok güzel. İyi basıyor. Evet, çok güzel. Aa, kaçırdım işte. <laughs> Kaçırdım evet.
Ya demin üstüne
Caner'i görünce korktu balık. Şöyle aldıklarımız balıklar şu boyda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bayağı güzel boylar.
Hakan Hoca'yı da göster.
Caner, biz bunu şey yapmışız ya. Ota taktık, gördün mü? Caner. Görüyor musun? Bak balık yakalamış. Otun altına girmiş. Görüyorsun değil mi? Bak, balık yakalayıp otun altına götürüyor arkadaşlar. Bayağı küçük, bunu geri salıyoruz. Görüyorsunuz. Bunu hemen saldık Caner'in üzerine doğru. <laughs>
Sen yapmaya ya. Sen çekmiş ya.
Hakan hocam şu an LRF'ye güzel vuruyor. Tavsiye ediyorum.
Şey alsana sen. Ha, aldım.
Evet, Caner bir tane daha aldı. Zaten Caner senin önünde. Oo, çok güzel.
Benim tulum koptu ya.
Onu dik ya sen.
Oo.
Hakan hocam çok güzel bir tane trofe aldı sanırım.
İyi geldi.
Oo, çok güzel. Evet, ben de aldım bu arada. Evet, çok güzel. Şu an Hakan hocamla birlikte balık çekiyoruz. Evet. Çok güzel. Oo, iyi kafa atıyor. Bıraktı mı? Evet, bıraktı galiba. Hayır, bırakmadı. O geliyor.
Dur ben yakalayayım.
Demiş olsam bunu çekme şansı sıfırdı ha. Hayatta çekmezdim.
Oo. Oldu. Çok güzel. Boyu iyi.
Evet, Caner aldı.
Boyu çok güzel ya. Ya takılmış. Benim neye takılmış?
Ha, sırtından takılmış. Onu bırak ya, küçük o.
Buraya o zaman sülükle dip aç.
Caner, buranın işine biliyor musun? Gece gece. Yayın burada gece müthiş vurur.
Bir de yakına gelir.
Hayır, yayın gece vurur esas. Burada yayın varsa ki var gördük.
Yayın ben geçen geldiğimde orada cirit atıyordu ya.
Ha Hakan Hoca. Sen oltan gitti ha bir kere. Bir kere gitti oltan.
Vuruyor vuruyor.
İkinci ayını alacaksın ha şimdi.
Aslında burada flopper açacaksın ya. He?
Oo.
Güzel basıyor.
Adnan Hoca flopper açacağız.
He işte. Tamam. Atalım onlardan. Hakan hocam balık daha aldı. Evet. Göster Hakan Hoca. Çok güzel.
Bayağı çektik boşuna koparttı.
O bacılar.
<laughs> Bir tane evet arkadaşlar.
Çek.
Bir balık aldım evet. <laughs> Bugün balıklar bizden yana herhalde. Ha bire balık alıyoruz.
Gördünüz mü? Size ne meraya getirdim ya.
<laughs> Çok güzel. Salacaktım zaten. Kendisi kurtuldu, iyi oldu. Küçüktü. Gördüğünüz gibi kendi yapmış olduğumuz, elimizle yapmış olduğumuz jiglerimiz gayet güzel çalışıyor. Çok para verip de pahalısını almaya hiç gerek yok. Şöyle görüyorsunuz. Oo, kaçırdım. Aa, peşindeymiş. Meğersem aldım. Oo. Caner geldi, Caner. Büyük güzel bak. Oh.
Ne geliyor? Küçük.
Fena değil bu ya.
Ahmet abi ızgaralı çıktı. Aldım.
Oo, çok güzel.
Güzel ha.
Döne döne geliyor. <laughs> Paket olmuş.
Bu güzel levrek.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hakan hocamız çok güzel bir yayın aldı. <laughs> Oo, yayın show.
Telefonu ver.
Arkadaşlar meraya ben getirdim.
<laughs> Mera'nın sahibi, yayının sahibi, <laughs> levreğin sahibi.
O yüzden
<laughs> Balık babamın.